Merhaba arkadaşlar, Oaxacadan Meksika'nın kültür başkenti diyebiliriz. Bugün böyle kısa bir gezi turumuz olacak. Size mümkün mertebe Oaxaca'da merkezi konumda bulunan her şeyi göstermeye çalışacağım. Ee, kısa bir bilgi vermek istiyorum. Oaxaca'nın şehrinin isminin e, komple ismi Oaxaca de Juárez diye geçiyor. De Juárez isminin anlamı da Meksika'nın eski e, yani bizim Türkiye'deki Atatürk gibi Benito Juárez var ve bu adam e, Meksikalılar için çok önemli ve ondan dolayı onun şereflendirmek için Oaxaca de Juárez diye şehrin ismini böyle uzatmışlar. Oaxaca ismi ise mimoza çiçeği var arkadaşlar ve bu mimoza çiçeğinin başındaki bulunan yer diye çevirdiğimizde geçiyor. Biraz mantıksız oluyor ama anlamı bu. Yani mimozalar burada çok olduğu için beyazlar. Oradan eski Zapotekler, burada yaşayanlar bu ismi koymuşlar. Bu ara Benito Juárez de bu e, Zapotek'ti. Arkadaşlar bu gördüğünüz kısımsa Meksika'da e, Zócalo diye bildiğimiz yerlerden birisi ve millet böyle parkta şey yapıyor. Eşyalar satıyor mesela yine böyle kendilerine has. Böyle farklı farklı kıyafetler var. Dün buraya ilk geldiğimde burada çadırlardan geçemiyordunuz. Millet çadırlarda yatıyordu bu parkta. Onun sebebini araştırmaya çalıştım. Sebebi de halkın buradaki protest, protesto şekli bu şekilmiş yani. Ee, hükümeti, hükümeti eleştiriyorlar. Evet.
Les voy a decir una cosa, no se vayan a ofender, con todo el respeto que se merecen.
Şimdi şurada ne varmış hemen bir bakalım.
Perdónenme si alguien, si alguien lo ofendo, mil disculpas, porque a lo mejor como yo vengo de otro estado, a lo mejor a veces hablamos diferente. Yo vengo del estado de Puebla, ¿no has visto mi tarjeta? De ahí vengo yo. Mire, ahí les va. Yo trabajo para un laboratorio que se llama Laboratorios Mayo, no sé si alguien lo ha escuchado. La radio. Corte siempre los gajos de arriba hacia abajo y aunque la tenga aquí, hágame esto, mire. Fíjense. Es la última receta que explico, ¿eh? Por eso mucha gente me decía que si era yo brujo. No, yo no soy brujo.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanın içini boşalttı, dolmalık yaptı ama
Hablo de medicina. ¿Alguno de ustedes ha escuchado hablar de una ciencia que se llama quiropraxia?
soğan mı satıyor, bıçak mı satıyor?
Pues yo es mancha sale porque nunca comemos.
<laughs>
A... No, no sirve para nada. Ese tanto de jugo de cebolla. Lo vamos a preparar.
Böyle Türkiye'deki olan pazarlama olayı gibi burada da böyle bir pazarlama olayı var. Dün işte buralarda böyle çadırlar vardı. Hükümeti, Meksikan hükümetini böyle protesto ediyorlardı ama buradan dediğim gibi geçilmiyor, geçilmiyordu. Hatta bu videoyu hemen şimdi buraya ekleyelim.
Arkadaşlar bu gördüğünüz yapı aynı Teotihuacan'daki gibi Zocalo'da, yani şehrin kalbinde ve biraz daha büyük hali. Millet bu parklarda serin olduğu için ee, vakit geçiriyor. Bu park, burası bin beş yüzlü yıllardan beri var olan bir park ve UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde bulunuyor. Bu şehir bara, bu şehir bayağı hareketli gözüküyor. Nereye gitsem bir aktivite, bir şey var. Yani inanılmaz. Şöyle kilise var. Bu kilisenin önünde yine ne yapıyorlar çözemedim.
Buenas tardes al público presente que nos acompaña.
Yanlış tarafta duruyorum.
Mi nombre es
Çocuklar konuşuyor. Bu ara güneş felaket vuruyor. Bu kiliseyi de İspanyollar yapmış. Hı? Kafam çarpıyordum.
Resistencia y reducir el peso han existido los materiales compuestos como fibra de vidrio, fibra de carbono y fibra de plástico.
Arkadaşlar bunlar konuşuyor. Bunların bir şey yapası yok. Biz devam edelim. Kamera diyor. Mario Hana diyor. Böyle bilgiler veriyor. Şöyle etrafı. Burayı hatırladım. Biraz önce gördüğünüz bu video buradaydı. Buradan geçemiyordum ben. O kadar çadır vardı burada. Bu ara buranın güneşi bayağı sert vuruyor. bin beş yüz metre deniz üstündeyiz. Evet. İnanılmaz. Şu an gittiğimiz yer, bankadan para çekmem lazım. Bankadan parayı çekip direkt sıradaki istasyonumuza gideceğiz. Meksika'da bir ilginç karşıladığım şeylerden birisi de böyle banka mesela bir dükkanın içinde. Yani içinde olması çok ilginç. Kıyafet satan bir dükkanın arasında A T M falan arıyoruz. Yani A T M burada bir yerde olacak ama nerede? Evet, burada. Görüyorsunuz banka bunun, şuralar bankaya ait.
Ayakkabılar satılırken karşısında banka. İnanılmaz. Bir de sıra bekleyeceğiz. Biz sıramızı bekleyelim, biraz sonra görüşürüz. Arkadaşlar arkamdaki duran adama dedim bu ne biçim böyle bir yer. Hani bir yandan e, bir yandan böyle bir dükkan, bir yandan banka. Diyor önceden burası bir evdi diyor. Böyle göstermek istiyorum yani. Önceden burası bildiğimiz çok eski İspanyolların kurduğu bir evmiş. Ve burayı böyle dükkan haline getirmişler. Ee, Oaxaca'da bunlardan böyle tonlarca, binlerce eski evleri böyle market haline getirmişler. Yani çok eski bir yermiş. Zaten belli. Şöyle bakınca kullanılan malzemeden e, odun falan kullanmışlar. Belli, güzel yapmışlar ya. Buradan Türkiye'deki ve Almanya'daki iş adamlarına sesleniyorum. Buradaki şöyle düşününce bankanın böyle bir dükkanın içinde olması Meksika'nın her yerinde böyle. Ee, çok mantıklı. Çünkü hani buranın bir kirası varsa kirayı ikiye bölü- bölüşüyorsunuz. Hani ikisi birbirinden ayrı bir dükkan değil yani. Giriş şey falan. Aynı. Veyahut da eğer dükkan mesela bankaya aitse banka ayrıyeten kirasının bir kısmını buraya kiraladığında kazanıyor. Veyahut da tam tersi. Yani çok mantıklı bir olay buldum bunu. Ee, yani Türkiye'deki ve Almanya'daki iş adamlarına böylece sesleniyorum. Şu an çıkmam lazım buradan. Ha, çıkış buradaymış. Evet. Adios. Şu an Mercado Benito Juarez'teyiz. Ve böyle girmeye çalışacağım. Kapalı çarşı gibi bir yer. Hı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yiyecek, içecek her şeyi bulabilirsiniz. Oaxaca'ya ait içkiler sanırsam. Neymiş? Crema de aguacate, evet. Sanırsam. Yani arkadaşlar bunun ne olduğunu. Una pregunta, ¿qué es esto? Ah, mole. Ah, ok.
Arkadaşlar, Oaxaca'nın e, moleleri çok meşhur. Mole bildiğimiz çikolatadan ve çiliden oluşan bir sos ve yapılması günlere buluyor. Onun için orijinal bir tanesini bulması zor. Şöyle gidelim. Bakalım, burası normal böyle pazar. Yiyecek içecek satılıyor. Biz yine devam edeceğiz şurada. Bu, burası yemek kısmı. Millet ne yiyor? Dondurma yiyor. Evet, burası böyle serinlemek için bir yer. Tamam. Buradan devam edelim. Millet ne tarafta? Bura çıkış. Biz şöyle devam edelim. Buradaysa farklı farklı yiyecekler. Bunlar da bu ablalar da bir şey satıyor ama. Chapulines? Ah, ok, yo conozco. Chapulines yani bildiğimiz şu zıplayan çekirge çekirgeyi e, satıyorlar arkadaşlar. Çok büyük bir market. Yani yiyecek, içecek, kıyafet, her şeyi bulabiliyorsunuz burada. Oo, benim çocukluğumun şeyi. Dragon Ball.
Gracias.
Oğlum çok muazzam. Amigo, eh, ¿cuánto cuesta?
doscientos.
doscientos pesos.
Vienen así.
Ah, ok. En el otro lado es doble.
O sea, es doble. Ah, ah, es doble. El trabajo.
¿Todos o solo este?
Eh, todo, todo, todo lo.
Todo. ¿Tienes eh, todos eh, eh, largos?
Uh-huh.
Largo, pequeño, sí.
Eh, en algunas, en algunas.
Y cuando compro, por ejemplo, dos, eh, ¿haces una buena oferta?
Eh, pues de hecho, en estas sí es el mejor precio. Sí, es.
¿Ah?
Sí, tengo estas. Es la, es la misma playera, pero el trabajo de un solo lado en ciento ochenta.
Ok. ¿Por qué es como, como vive?
Parte la luz y una parte la pintura que utilizamos.
Ah, pero no tienes como... Ah, ok, tienes como Dragon Ball.
Ah.
Este es, por ejemplo, ciento ochenta.
Eh, no. <laughs> Solamente estas, las de este lado.
Es doscientos. Ah, este lado.
Ah, de este lado.
Pero este <laughs> no Dragon Ball. <laughs> Nos vemos.
No, Dragon Ball, ándale, no. Sí, claro.
Definitivo. Ok, gracias, hermano.
Vale, buen día.
iki yüz peso karşılığında tişörtleri satıyor. Tişörtler bu ara muazzam yani. Bir tane alacağım. Kesin kes. Ee, Mercado Benito Juarez'ten çıktık arkadaşlar. Şimdi ikinci bir market var.
Oraya uğrasam mı yoksa üçüncü markete mi gitsem? Acıktım çünkü. Çünkü Oaxaca'nın mutfağı çok meşhur. Peyniri meşhur. Eee, çikolatası meşhur. Onun haricinde Meksika'nın en iyi mutfağının burada olduğu söyleniyor. Biz de bunu bugün araştıracağız. Bakacağız bakalım doğru mu yalan mı? Oğlum şu büyük bir şey olmasa, <clears throat> büyük bir şey olmasa Zümra'ya alırdım böyle bir şapka. <laughs> Teotihuacan'dan sonra buraya gelmek de insanı pek açmıyor. Çünkü burada o kadar çok turist var ki. Yani inanılmaz. Turistlere karşı böyle bir e, alerjim oldu diyebilirim. Yani yol kenarında solumuzda dükkanlar var. Sağımızda da dükkanlar var. yüz elli peso karşılığında şöyle daracık bir pantolon sahibi olabilirsiniz kızlar. sekiz euro ediyorlar. Yani Türkiye'ye göre pahalı olabilir ama Almanya'ya göre ucuz. Kaliteyi ölçmedik tabii ama. Yani arkadaşlar Oaxaca'nın peyniri meşhur dedik. Çikolatası meşhur dedik. Moleleri meşhur. Eğer hala molenin ne olduğunu bilmiyorsanız, Merida videomu izlediyseniz orada tamal yiyordum. Tamal de mole diye. Mole sosuyla yapılmıştı. Ee, çikolatadan oluşuyor. Çili var. Farklı farklı baharatlar var. Tadı çok güzeldi. O mole buradan geldiği söyleniyor. Yani o mole e, mole negro, yani siyah mole, siyah sos diye çevirebileceğimiz bir e, terim. Ve onun haricinde altı tane daha var. Yani toplamda yedi ve hepsi de renklerine göre isimlendirilmiş. Yani örnek veriyorum, mole amarillo, mole sarı demek, mole verde, mole yeşil demek. En zor yapılması da bu siyah olan. Biz de şimdi bir yere gideceğiz. Orada bunu denemeye çalışacağız. Koskoca Oaxaca'da Yani koskoca Oaxaca'da yani doğru düzgün böyle Oaxaca'ya, Meksika'ya has yemek yemek istiyorsanız böyle caddelerdeki bulunan ev hanımlarının yaptığı yemekleri yiyeceksiniz burada. Bu ara yemekler e, kötü kokmuyor. Diğer yerlerdeki gibi. Güzel kokuyor yani, çekici kokuyor. Buradaki insanlar Meksika'nın böyle Mexico City ile falan kıyasladığında daha fakir. Onun için biraz daha tehlikeli. Ama çok da turist olduğu için yanlış yere gitmediğiniz yerde takdirde, hani gece gece de gecenin birinde de telefonunuzu çıkartıp dışarıda abuk subuk hareketler yapmadığınız sürece o zaman sıkıntı yok. Meksiko'da şu ana kadar güvenlik açısından hiçbir sıkıntı yaşamadım. Derken bugün gözlüğümü kaybettim. Evet. Dün yemek yediğim yere sormaya gideceğim. Eğer orada yoksa hostelde çaldılar.